Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Level kasma serisi yapıyoruz. Hemen Arzu Hacı'dan görev alıyoruz. Tekrar konuşalım. Şöyle fotoğrafçı. Labirentin girişini, ruh taşını bulun. Evet arkadaşlar, labirente giriş görevini aldık. Başarıyla yaptık görevlerimizi. Bundan bir önceki videoda büyücü görevini yapmıştık. Zincir büyücüsü. Şimdi arkadaşlar bu levelde komutanda da görev var. Hemen bir komutana bir uğrayalım. Ne görev verecek bize? Hemen hızlıca başlayabiliriz. Görevlere başlayacağız arkadaşlar. Hızlı hızlı bu leveller biraz daha bizim için hızlı geçmesi gerekiyor. Hemen görevi alalım arkadaşlar. 20 tane koruyucu fare adam. Hemen gidelim oraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu sokakları size göstermek istiyorum tekrardan. Yani burada defalarca savaştığımı söyleyebilirim arkadaşlar ki bu oyunda oynayan çoğu kişi burada mutlaka savaşmıştır arkadaşlar. Yani bu kaçınılmaz bir <laughs> yol. Şu duygu veriyor insana, biraz insanı hüzünlendiriyor gerçekten. Çok geçmişimiz oldu oyunda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz oyuna. Görevimizi de bu arada yapıyoruz. Arkadaşımızın yanına gidiyoruz biz de. Yani şu buralar böyle saatlerce otururduk burada arkadaşlar. Yani saatlerce burada otururduk. İtem satardık, item alırdık, kasamıza bakardık. O zamanlar kasa erişimi yoktu arkadaşlar. Böyle şuradan kasayı açamıyorduk. Mutlaka komutana gelmemiz gerekiyordu. Böyle reklam panoları vardı gene, hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şu umudunu yitirme de yoktu arkadaşlar. Bu da sonradan geldi. Şöyle 49 seviyede geldi yanılmıyorsam. Bu da bize bir mesajdı. 49 seviyeye geldi ama sen umudunu yitirme. Bundan sonrası da gelecek anlamında. Sonradan çok güzel grup bölgelere geldi. Çemberli Taş geldi. Kenan geldi. Sığınaklar geldi. Çok güzel leveller geldi. Güzel şeyler oldu arkadaşlar. Oyunda o dönem yenilik geldiği zaman biz çok mutlu oluyorduk yani. Yeniliklere çok açtık. Gerçekten açtık yeniliklere. Yani oyunda yeniliklere yani ne olursa istiyorduk yani. Hep daha fazlası, hep daha fazlası. Hiç gözümüz doymazdı. Hiç. Yani ne kadar olsa yok demezdik.
Hep GM'leri sıkıştırırdık. Yeni bölge gelecek mi? Yeni bölge gelecek mi? Bak oyuncular oyun bırakıyor. Niye yeni bölge gelmiyor? Halbuki arkadaşlar 3-4 ayda bir geliyordu zaten. Yani en fazla 5 ayda. Ki şöyle düşündüğünüz zaman bu normal bir süre. 5 ayda bir bölgenin gelmesi normal bir süre. Bunun hazırlık aşamaları oluyor. Test aşamaları oluyor. Yani bu 59 seviyesi için de öyle geçerliydi arkadaşlar. Bir aya yakın 15-20 gün mü, bir ay mı ne? 59 seviye geldi arkadaşlar. Test şeyine geçtik. Aha, güzel bir zırh düşürdük arkadaşımıza. Hemen şunu verelim. Hemen güzel güzel kullansın. En azından yüksek hasar verir. Güzel bir item. Gelmemiz işe yaramış. Evet. Fare adam. Fare adamlar. Ya bunlar bize ne kadar zor geliyordu ya. Hatırlıyorum şu an var ya. Görev yaparken hatırlıyorum şimdi. Bize ne kadar zor geliyordu bunlar ya. Şimdi korkmuyoruz. Sanki biliyoruz level atlayacağımızı bildiğimiz için herhalde. Hiç şey olmuyoruz yani. Korkuyorduk bunlar bizi bitirecek diye. O zaman güçlü hayvandı yani. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir seviye rahat bizim 3-4 günümüzü alırdı. Şöyle bir ay, 2 ay uğraşırdık 10 seviye almak için. Çünkü hiç bilgi bilmiyoruz arkadaşlar. Böyle çocuğuz bir de anlamıyoruz yani. Oyundan hiçbir şey anlamıyoruz. Uğraşıyoruz ama kafaya koymuşuz. Psikolojiyi bozmuşuz bir kere. Ama hepsini öğrendik yani. Ben çoğu şeyi öğrendik bu oyunda ya. Güzeldi. Sesim biraz kısık geliyormuş gibi geliyor arkadaşlar. Biraz cızırtı da var. Kusura bakmayın ama düzeltemiyorum. Uğraşıyorum. Olmuyor. Bilen varsa yazsın bana. Neyden kaynaklandığını. Hani en azından bir yardımcı olursanız ben de sevinirim yorumlar kısmında. Sesi düzeltemiyorum. Bu ses geliyor devamlı. Yapacak bir şey yok. Ben böyle atmaya devam edeceğim. Sesimizi olduğu kadar artık. Arkadaşımızın kudreti de bitti ama biz bayağı bir sıkıştırdık onu. Hemen şunu da şöyle çekelim oraya. Şöyle. Gel sen buraya. Vur ona bir tane daha. Şöyle ben de şu iksiri de alayım. Epe ucu. Evet. Epe'yi görünce aklıma şey geldi. Sobe'nin takdiri Epe. Çok güzel bir görsel bir şeydir. Silahtır. Yasemin'in elindeki var ya o arkadaşlar. Sobe'nin takdiri Epe.
Hadi arkadaşlar, kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Hemen o 4 taneyi de şurada Yunus'la birlikte bir keselim. Vallahi Yunus var ya çok çok şeyden kurtardı bizi ya. Çok. Şuna da bir tane salalım hızlıca gelsin. Bunu da alırsak zaten görevimiz bitiyor. Şuna da hemen. Hadi sen de gel. Katıl bize. Şöyle basabilir miyim onu? Tamam oldu. Hepsine verdim zehri. Hemen. Evet. Üçerli üçerli çanta çıkıyor. Ya biz bunları topluyorduk, çantamıza koyuyorduk. Bir daha işportaya satıyorduk. Para topluyorduk. Diyorduk item alacağız, şunu alacağız, gözlük alacağız. Ya bir gözlük için neler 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 yapmazdık ya. Bir gözlük için. Evet 19. Şöyle 20. Gidelim teslim edelim arkadaşlar görevimizi. Geldik görevimizi teslim etmeye. Hemen teslim bitti. Evet 49 XP oldu. Görev vermedi hemen. Yok. Ruh taşı girelim. 20 seviyede de görev var arkadaşlar komutana. Seviyemiz 22 olduğu için vermedi. Arkadaşımız 24 seviye oldu. Biz konuşurken hızlı hızlı kesmiş olmalı. Bizden önce gitti seviyesi. Aradaki farkı çok önemli değil yani. Yetişiriz hemen hemen görevleri beraber yaptığımız için. Onun kuvvetli olması daha iyi aslında. Daha iyi kestiği için. Hemen şu yeteneğimizi de verelim. Evet, labirente de giriş yaptık bu videoda. Bu çok iyi oldu. Labirentte biraz daha hızlı kasılıyor çünkü. Çok hayvan olduğu için, bir de seviyene uygun örümcekler olduğu için çok çok hızlı kasma ihtimali var yani. Güzel yani, en azından görevleri hızlı hızlı yapmamız iyi oldu. O bizim için bir avantaj olacak. Zincir görevleri de yapmış oluruz bu arada. Geride bir görev bırakmıyoruz. Şöyle girdik. Çıktık mı? Tamamdır herhalde. Evet. Labirent. Vay be. Labirentte giriş var, çıkış yok. Yani burada bir kasardık arkadaşlar. 30 seviye olana kadar kasardık yani. Diyorduk ki kasalım, görevleri sonra yaparız. O da bilmiyorduk yani, sonuçta görevle uğraşmıyorduk. Kasıyorduk.
Ruh taşı. Şimdi Arzu Avcı'ya konuşacağız. Arkadaşımız bize yardım edecek herhalde. 27 seviye. Beraber yapalım. Madam. Madame. Evet arkadaşlar, Madame kanalımıza abone oldu. Bize yazdı. Kanalın ismini sordu. Arayıp buldu. Hemen gidelim, görevimizi alalım. Arzu Avcı ile konuş. Geldik arkadaşlar Arzu Avcı'ya. Şimdi bize kitabeyi verecek büyük ihtimalle. Hemen konuşalım şöyle. Kitabe. Evet arkadaşlar. Kitabenin kopyasını çıkarttım. Bu da oldukça zorlu görevlerden biri bu seviyelerde. Bunun için yardım alabilirsiniz veya tek başınıza gitmeyin arkadaşlar. Biraz zor. Yani savaşçıysanız gidebilirsiniz arkadaşlar. Savaşçıysanız deparla bir şekilde kendinizi kurtarma ihtimaliniz var. Ama büyücü, şifacı biraz problemli. Kan örümcekleri ve gölge akrepler var. Biraz problemli iş o yani. Hiç o topa girmeyin. Hemen yardım isteyin. Biz de şimdi kese kese gideceğiz arkadaşlar. İlk kitabe görevini de almış olduk yani. Bu iyi oldu. Labirentin zincir görevlerinden biridir bu da. Kitabeyle başlıyor. Sonra salon, Pilitos'u öldür. Ondan sonra Pilitos'tan da bize ne verecek arkadaşlar? İnat kıran verecek şifacı için. O da oldukça iyi olacak bizim için. Onunla da biraz uğraşmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, İKV'yi sesimizi duyurmak için bize destek olmayı unutmayın. Bir abone olun arkadaşlar. Girdik hemen. Kitabeye gidelim arkadaşlar. Şöyle. Kesmeden mi gidelim? Kesmeden gidelim. Kitabe. Kitabeye gidiyoruz. Az önce sormuştu arkadaş. Madame. Madam.
İkimiz yaparız ya Yunus. Evet yaparız. İki kişiyiz sonuçta. Şöyle kese kese de gidebiliriz. Bizim Yunus'umuz güçlenmiş. Hoppa. Hop. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Sen artık zehiri şöyle ilk vurayım bunlara. Bize yazılsın. Şöyle. Hop. Biraz yetersiz. Hemen oturalım. Kadın büyücü. Madama versin ya. Tam bayana göre. İşine yarar onda. Aynen. Şuradan gidelim. Haritayı da açayım şuradan. Yolu aklınızda tutun en azından kitabı. Bilmeyenler olabilir. Biz çok girdiğimiz için unutmamışım hala bak. Kitabı. Evet. Grup olunca arkadaşlar insan sıkılmıyor. Birlikte herkes el birliğiyle birer tane vursa bile zaten üstesinden geliniyor. Bakalım. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidelim. İki yolda aynı yere çıkıyor da. Şöyle. Şöyle. Oturalım. Güle güle kullan. Madame. İsmi ne güzel. Gruba yazmışım ama. Ay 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 ay. Evet. Evet. Biraz canlanalım ya. Bunu ölü gibi video çekiyoruz ya. Kitabeye gelmişiz burada. Sevinmemiz lazım bizim. Kitabe görevini yapıyoruz şu an ya. Evet. Hemen oturalım. Hızlı hızlı. Biraz canlanalım ya. Uykumuz geldi. Haklısınız beyler. Uykumuz geldi. Hemen. Kim önden? Savaşçılar önden.
Gruba gelelim. Girelim gruba. Madame. Madame. Al bizi madame. Al bizi. Keseceğiz mi? Keseceğiz. Evet arkadaşlar, 20 seviye oluyoruz. Bu çok iyi oldu. Hemen tak. Görevi de alırız. Şu grubun şifacısı olarak istediğimiz seviyeye mi geliyoruz yoksa? Şöyle bir enerji daha basayım. Grubun sağlığı benden sorulur. Şuna bir tane. Şunu da koyayım. Kimse ölmez. Evet. Şunu basalım. Evet arkadaşlar, şifacılar. Şimdi şu hayvanlar vurmamışsa ben şifa basarsam bana dönebilir. Biraz o konuda biraz şey alın. Bak mesela bana yöneldi, gördünüz mü? Benim kaçmam gerekiyor. Bana vurmasınlar. Ben oturabileyim. Şöyle cam basalım. Evet. Hemen 23 olacağız arkadaşlar. Kitabı görevini yapacağız hızlıca. Durmayın gençler. Enerji basalım. Hop. 23. Sevin. Sevinelim hemen. Evet, şunu 10 yapalım. Biraz daha kudretimizin dolması için. Bu iyi oldu bizim için. Video alıyorum madame. Alıyorum. İzle sen de. Mutlaka izle bizi. Evet. Şu an video sırasında hepiniz el sallayın. Evet arkadaşlar, takipçilere bir el sallayalım. Öpücük yollayalım.
Evet. Şöyle. Oturamadım. Evet bak Yunus ne yazmış? Şu an çok duygulandım lan. Eski günlerdeki gibi bir ortam. Aynen. Herkes birbirine bir yardım içerisinde. Ben hemen kudretimi doldurayım. Şunu öldürmemem lazım büyücümüzü. Şöyle bir enerji basacağım. Merak etme dostum, ben seni öldürmem buradayken. Yani çok çok iksir içerim yani. Hiç olmazsa iksir içerim. Teşekkür ederim. Yani duygu dolu dakikalara sahne oluruz arkadaşlar. Şu ortam, yani videoyu bitirmek istedim burada. Bitirmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten yani güzel, eğlenceli dakikalar geçiyor. Şu an bizim için de güzel bir gruba denk geldik. Şöyle ben biraz daha otursam daha iyi olacak. Video için hızlı hızlı hareket ediyorum şu an. Erken yapmak için. Şöyle bir enerji basalım şuraya. Şu ortam var ya arkadaşlar. Bak şu an gecenin kaçı? Bakıyorum telefona. Saat gecenin 3'ü arkadaşlar. Şu an bir grup bulmuşuz. Herkes seviye kasıyor arkadaşlar. Ben daha ne söyleyebilirim ki? Yani bu ortamda hiç pişman değilim arkadaşlar başladığıma yani. Şu an bakıyorum da herkes birbirine yardım içerisinde. Bir level kasma var, bir şey var. 59 seviyeler gelmiş yardıma. Bir oyunu toparlama, bir çeki düzen verme çabasında ben görüyorum bunu. Şahit oluyorum çok kişide. Sesimizi duyuralım arkadaşlar. Her beğeni, her abone. Bana tek 60 düşünmeyin arkadaşlar. İKV'ye ben kendime kabul etmiyorum yani. Ben ihtiyacım yok. Çok şükür bir problem yok. İKV yükselsin arkadaşlar. Bir İKV'yi Bir oyuncu kapasitesini arttıralım. Bir güzel şeyler gelsin. Hatalar düzeltilsin. Bono olayları kalksın. Ne bileyim, piyasa eski düzenine gelsin. Yeni yetenekler gelsin arkadaşlar. 49 seviyeden beri yeni yeteneklerimiz yok. 59 seviye yeteneklerimiz yok. Yeni yetenek sistemi gelebilir arkadaşlar. Yeni savaş sistemi gelebilir. Er meydanı sistemi yenilenebilir. Yani bunlara biz vurgulayacağız videolarda. Belli bir yerlere gelince bu konuları konuşacağız. En çok oyunun gidişatını belirleyen şeyler neler, etkenler, onları konuşacağız arkadaşlar. Evet, bu arada görevimizi yaptık arkadaşlar. Arzu Hacı ile konuşacağız. Herkese hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bu gülüş var ya, çok yapmışız. Ekrana bakıp gülüyorduk. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Serilerimize devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Biz de yorulduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.